Rüyada ayakkabı almak. Rüyanın özeti. Rüyada ayakkabı almak çevresindeki kişilerin de katkıları ile sorunlarını çok zarar etmeden ortadan kaldıracağına ve rahat edeceğine, işlerin yoluna sokulacağına, adından sıkça söz ettiren biri olacağına, parasal sıkıntıların son bulacağına, yaşamın kolaylıklar içinde geçeceğine, hayatın temposunun yükseleceğine delalet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ayakkabı almak başarılı adımlar atacağına, sevdiği kişilerin hayallerini gerçeğe çevireceğine, isteklerini elde ederken zorluk çekmeyeceğine, kazanılacak çok büyük bir başarının ardından sevilen bir arkadaşla işlerin daha da büyütüleceğine, gelecekte önemli, büyük ve güzel işler yapacağına, çevresindeki kişilerin de katkıları ile sorunlarını çok zarar etmeden ortadan kaldıracağına ve rahat edeceğine, kendisine yeni hedefler belirleyeceğine delalet eder. Yorumcuya göre işlerin yoluna sokulacağına, dost sandığı kişilerin gerçek yüzlerini gözleriyle görene kadar onları dost sanarak, onlarla iş ortaklığı yapmak isteyeceğine ve şahit olduklarından sonra, her şeyden vazgeçerek onlardan derhal uzaklaşacağına, en yüksek makamdaki isim haline geleceğine, hayırlı, helal ve bol rızka kavuşacağına, sağlık sorunlarının çözüme kavuşacağına, daha huzurlu ve mutlu bir evlilik sahibi olunacağına rivayet eder. Rüyada ayakkabı almak kazancının çoğalacağına, rızkının genişleyeceğine, çok başarılı olup iş hayatında üst mevkilerde yer alacağına, nifak sokanların cezalandırılacağına, adından sıkça söz ettiren biri olacağına, kısa zamanda büyük bir kazanç getirecek bir planın takip edileceğine, borçlarını kolayca ödeyeceğine işaret ettiği söylenir. Rüya Tabiri kitabına göre sağlığına kavuşacağına, çalışmasına ve de beklemesine gerek kalmadan mutluluğa ve huzura kısa süre içinde ulaşacağına, parasal sıkıntıların son bulacağına, yapılan bir planın maddi açıdan çok büyük gelir kaynağı olacağına, hayatına nitelik ve farklılık geleceğine, hayali kurulan her şeye sahip olunacağına işarettir. Rüyada ayakkabı almak sorunların ve sıkıntıların deyim yerindeyse tereyağından kıl çeker gibi çözüme kavuşacağına, yaşamın kolaylıklar içinde geçeceğine, yakın bir kişiyle evlilik yolunda adım atılacağına, bundan sonra yüzünün hep güleceğine, çok sevinçli haberlerle günden güne daha da mutlu olunacağına, maddi durumda meydana gelen sorunların düzeleceğine yorulmaktadır. Rüya Yorumları kitabına göre hayatındaki meselelere doğru açıdan bakmasıyla tüm sorunlarına kısa sürede çözüm bulacağına, hayatın temposunun yükseleceğine, iş hayatı ve aile hayatı ile ilgili çok büyük bir azim göstererek çok büyük kazançlar elde edeceğine, rahata erip, bolluk ve berekete kavuşarak zenginleşeceğine, mali durumunun düzelmesiyle beraber keyfinin de yerine geleceğine, sorunların üstesinden geleceğine alamet ettiği söylenir.
Genel anlamıyla rüyada ayakkabı görmek karşısına çıkacak başka gelir kapıları sayesinde birikim yapma imkanı elde edeceğine, sevilen biri ile birlikte çeşitli işlere girileceğine ve işin sonucu ne olursa olsun, herhangi bir sorun yaşanmayacağına, hayal ettiği şeyleri kısa bir zaman içinde gerçekleştireceğine, atılacak adımlar ile yeni işlere girileceğine ve kazancın artırılıp uğranılacak zararlara karşı önlem alınacağına, çıkacağı bir yolculuğu sağ salim bitireceğine, gözünün yükseklerde değil, sadece mutlulukta ve huzurda olacağına delalet eder.